Eğer kaybetmeseydim kazanacağım ödülle eskisi gibi annemle baş başa yaşayacaktım. Kendi evimiz olacaktı. Hem de seninle sürekli köşe bucak kaçmak zorunda kalmayacaktım. Ya biri görür mü korkusuyla yaşamayacaktık en azından. İlişkimizi daha kolay yaşayabilecektik. Ama olmadı işte.
Aşkım, bak belki de böylesi daha iyi olmuştur senin için. Belki de daha büyük bir ödülü olan başka bir yarışma olur yakın zamanda. Ha? Olamaz mı? Sonuçta böyle bir yarışma olacağını sen de bilmiyordun değil mi? Sen hiç üzülme. Benim güzel sevgilim. Bak hayat sürprizlerle dolu.
Ne kadar para gerekiyorsa ben bunu size sağlayabilirim gerçekten.
Sen şimdi bana para teklif etmeyecek misin? Kaybettiğin ödül ne kadarsa ben sana veririm demeyecek misin bana?
Hayatım sen eğer benden böyle bir şey istersen tabii ki seve seve ne istersen veririm. Ama benim tanıdığım Aslı böyle bir şeyi asla kabul etmez. Yani duymak bile istemez. O yüzden böyle bir şeyi aklımın ucundan bile geçirmedim.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Neden böyle bir şey sordun ki?
Belki sonra anlatırım. Şimdi sadece sarıl bana. Tamam oldu onlar.
Kolay gelsin.
Aşkım.
Senin aşkım diyen o ağzını öperim.
Ya çok güzeller. Çok teşekkür ederim.
Yeni işin hayırlı olsun bir tanem.
Sağ ol aşkım. Hoş geldin Burak.
Kanka.
Kanka, her şey mükemmel görünüyor. Yardıma ihtiyaç var mı? Ben ne yapayım?
Ee, yardıma ihtiyaç, sen ne yap? Ee, şey, sen balonları şişir.
Erdem. Olur mu?
Bitti zaten, bitti sayılır. Ya sen otur rahatına bak. Vallahi bitti sayılır zaten.
Olur mu öyle şey ya? Balonları şişirme bende. Hadi.
Hadi gel.
Evet Başak Hanım. Burak Bey de burada. Hazırlıklara yardım ediyor. Tam adresi atıyorum ben size şimdi.
Evet, neredeyse bitti. Tam zamanında.
Çiçek, çiçek, bir tane çiçek kaldı. Bunu nereye koyacağım? Ha?
Aa, buraya. Ha, yok ya, oraya koy.
Buraya.
Ama oraya çok dolu. Ha, şuraya koyalım.
Ha, tamam.
Ha?
Ee, açılış saati geldi. Nasıl? Heyecan var mı?
Çok. Ay ben öleceğim galiba.
He? Ölme ya, <laughs> ölme.
Erdem dur. Boğulacağım. Çok güzel oldu.
Evet, pastanemiz hepimize hayırlı uğurlu olsun. Hadi hep beraber.
Sağ ayakla, sağ ayakla.
Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Gonca, ay burası çok iyi iş yapacak gibi. Değil mi? Herkes halinden çok memnun görünüyor.
Evet. Ben sana ne dedim ama? Bu çocuğun kalbi temiz. İşi de olur, parası da demedim mi?
Dedin değil mi? Senin hızın bize de bulaştı ama. Baksana Erdem pastane açtı. Ben istifa ettim.
Ben Burak'la küstüm, barıştım.
Sonunda ne olursa olsun hem işte hem aşkta mutluluğu yakaladık.
Ne geliyor bu şimdi?
Nasıl, güzel olmuş mu?
Çok güzel. Ve ben de yakaladığım bu mutluluğu başka kimselere kaptırmayacağım Aslı. Hoş geldiniz.
Sahası ziyarete gelmiş tabii, açılış.
Hı hı hı. Ya tabii.
Sağ ol.
Ay aman. Benim matematiğim yetmedi. Ne kadar çok para var burada.
Var ya, her gün böyle iş yapsak bir yıla zenginiz ha. <laughs>
Herkes ne kadar memnun ayrıldı ama değil mi? E tabii bunda benim canım arkadaşımın pastalarının payı büyük. Ya abartma Gonca, hepimizin başarısı.
Evet, hepimizin başarısı. Biz çok iyi bir takımız. Kanka, sen de takımdasın.
Teşekkürler kanka.
Ya bir şey diyeceğim ya. Bence asıl bugünü kutlamalıyız.
Kesinlikle. E hadi hep beraber gidip bir şeyler yiyelim.
Bence burada yemek yiyelim. E siz yemekleri alın, biz de sofrayı hazırlayalım.
E tamam, süper fikir. E, ne yemek istersiniz peki?
Şey, pizzaya ne dersiniz?
Harika. Gel biz de tabakları çıkaralım.
Aslı ya, hala inanamıyorum. Ha, bayağı bildiğin kendi dükkanımız var. Hayal gibi geliyor. Düşünsene bir de kendi markamızı yaratıyormuşuz. Bayilikler veriyormuşuz. Türkiye'nin her yerinde Gonca Pastanesi. Çok güzel olmaz mı?
Ya olur tabii, olmaz olur mu? Deli misin?
Aslı? Ne oldu?
Gonca, o benim tasarımım. Hatırlıyorsun değil mi? Sana göstermiştim.
Evet. Bu senin tasarımın da. Anlamadım, sana kazanamadığını söylememişler miydi? Niye gazetede?
Evet. Çalmışlar işte tasarımımı.
Nasıl yani? Ama kim nasıl yapabilir ki böyle bir şeyi?
Ben gidiyorum. Firma yetkilisiyle görüşeceğim.
Tabii canım, git hakkını ara. Ya ben de seninle gelirim diyeceğim ama...
Yok yok, sen işine bak.
Habersiz bırakma bari.
Aşkım, bu usta bazı siparişler verdi. Ben gideyim onları alayım geleyim.
Tamam tamam, git sen al onları.
Tamam.
Buyurun. Merhaba. Ben firmanın sahibiyle görüşebilir miyim acaba? Çok önemli.
Randevunuz yok sanırım.
Hayır. Ama inanın bana çok önemli.
Maalesef. İsterseniz notunuzu bırakın, ben iletirim. Ama anlamıyorsunuz. Ortada büyük bir yanlış anlaşılma var.
Yapabileceğim başka bir şey yok, üzgünüm.
Bir problem mi var? Evet. Ben yetkili biriyle görüşmek istiyorum. Bari siz yardımcı olun. Konu nedir? Ben bu firmanın yarışmasına katıldım. Ama şu anda piyasaya çıkan ürünün tasarımı bana ait.
Odama geçelim.
Evet.
Ben bu firmanın sahibiyim. Sizi dinliyorum.
Bana bu yarışmayı hocam söyledi. Ben de bir tasarım hazırladım. Hocam da benim adıma bu yarışmaya katıldı. Sonra bana ajanstan bir telefon geldi. Finale kaldığıma dair. Daha sonra kaybettiğimi söylediler. Ama tasarımımı görünce inanamadım.
Bu tasarım birlikte çalıştığımız ajans tarafından bize gönderildi. Yani konuya fazla hakim değilim ama bir araştırma yapayım.
Ortada büyük bir yanlış anlaşılma var. O tasarım bana ait. Ne olur inanın bana.
Peki elinizde bu tasarımın size ait olduğuna dair ya da yarışmaya katıldığınıza dair bir belge var mı?
Tasarımı da dosyayı da teslim ettim. Maalesef.
Anlıyorum. Şöyle yapalım. Lütfen siz bana telefon numaranızı ve adınızı yazın. Ben bir araştırma yapıp sizi bilgilendireyim.
Tamam. Buyurun. İlgilendiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizden haber bekleyeceğim. İyi günler.
Size de.
Efendim.
Canım, iyi misin?
İyi değilim. Moralim çok bozuk.
Ne oldu?
Biri tasarımlarımı çalmış.
Ne? Nasıl yani ya?
Yarışmaya katıldığım firmanın ürünleri benim tasarımım.
Ama sana kaybettiğini söylediler.
Ya evet işte.
Tamam tamam canım benim, tamam tamam bak sen bir sakin ol. Neredesin?
Ben çıktım şimdi. Hastaneye gidiyorum.
Tamam canım, ben de geliyorum hemen, tamam.
Gani? Burada mısın yoksa? Ne zaman döndün? Gazetelerimi gördün? <laughs> Görmesen arayacağın yok yani. <laughs> Uzun hikaye. Anlatırım sonra. Evdeyim. Gelsene. <laughs> Yok yok. İzmir'de değilim. İstanbul'a taşındık bir süre önce annemle. <laughs> Artık buradayım yani. Merak etme, yalnızım. Tamam hadi bekliyorum. Adresi konum atacağım şimdi sana. Görüşürüz. Tam zamanında.
Kıyamam sana ya.
Canım. Bak. Üzme artık kendini bu kadar.
Ben geliyorum hemen.
Bak. Sen merak etme. Ben halledeceğim. Kimin bu firma? Sen ver bana bilgilerini, ben bir araştırayım.
Mers diye bir kozmetik firması.
Mels mi? İnanmıyorum ya. Nedeni şimdi belli oldu.
Ne demek nedeni şimdi belli oldu? Tanıyor musun firmanın sahibini?
Evet. O firmanın sahibi Elçin Hanım. Çağla'nın annesi.
Tasarımımı çalan o.
Annemlerin dün beni çağırdığı lansman buydu demek ki. Ya bu ne cesaret ya? Bu kız iyice kafayı yemiş. Ama bak sen sakin ol, tamam mı? Ben bu işi halledeceğim. Sen merak etme.
Olmaz Burak. O zaman kim olduğumu öğrenirler.
Allah kahretsin seni Çağla ya. Sana yaptığı şu oyunlara bak. Ama bu yaptığı onun yanına kâr kalmayacak.
Burak, başkalarını karıştıramayız. Sen de karışmayacaksın. Bu onunla benim aramdaki mesele.
Aslı kazanamadıysa kim kazandı bu yarışmayı? İnanmıyorum ya. Hırsız. Aslı.
Ne oldu Gonca?
Oku bir.
Mers Kozmetik'in piyasaya yeni çıkardığı gençlik serisinin tasarımı için düzenlediği yarışmayı Çağla Genç kazandı. Ödülünü Mahsaroğlu ailesinin maddi gücü olmayan çocukları okutmak için kurdukları eğitim fonuna bağışladı. Artık bu kadarı fazla.
Aslı? Nereye?
Sen karışma Burak.
Aslı bir dakika sakin ol.
Onun bu yaptığını kabul edemem. Bana engel olmayın.
Aslı!
Çağla Hanım, arkadaşınız geldi.
Ah, Gani mi geldi?
Hayır. Ben geldim.
Sen gidebilirsin. Senin ne işin var burada?
Sen nedenini gayet iyi biliyorsun.
Üf, senin oyunlarına ayıracak vaktim yok. Ne söyleyeceksen çabuk söyle.
O tasarım benim. Onu sen çaldın.
Senden öğrendim şekerim. Sen de bana ait olan bir şeyi çalıp kendininmiş gibi davranmadın mı?
O hiçbir zaman sana ait olmamış ki.
Sen kim olduğunu zannediyorsun? Haddini bil.
Asıl sen kimsin? Bu derece iğrenç oyunlara ihtiyaç duyan bir zavallı. O tasarım benim. Onu sahiplenmene ve benden çalmana asla izin vermeyeceğim. Ve bunun için ne gerekiyorsa yaparım.
Vay. Özgüvene bak. Burak sana iki yüz verdi diye hemen havalara girmişsin bakıyorum. Acaba sevgilimi alan kızın sen olduğunu herkes öğrendiğinde bu havandan eser kalacak mı? Çok merak ediyorum. Aklın varsa bu konuyla ilgili kimseye bir şey bahsetmezsin. Hoş. Gerçi ben dururken sana kim inanır bilmiyorum ama...
Bence bundan o kadar emin olma. Annem bana gayet inanmış gibiydi.
Annem mi? Annemle mi konuştun?
Hakkımı arayamayacağımı mı sandın?
Bu konuyu daha fazla uzatmayacaksın, anlaşıldı mı?
Yaptıklarının yanına kâr kalsın yani. Öyle mi?
Ben daha yeni başladım. Eğer daha fazla uğraşırsan her şeyini kaybedeceksin. Sevgilimi de geri alacağım. Unutmadım aklımda.
İşte bu biraz zor. Ne yaparsan yap, Burak'ın beni sevdiği gerçeğini asla değiştiremezsin. Bunu o küçük beynine iyice sok.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.